Aluvet Alüminyum Sektörü Mesleki Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Metallere Giriş ders serisi, öğrencilerin alüminyumu, alaşımları, ısıl işlemi ve nasıl haddelendiğini, ekstrüde edildiğini ve kaynaklandığını anlamalarını sağlamak için metallerin ve metalurjinin basit teorisini açıklar. Bu proje Avrupa Birliği'nin mali desteğiyle geliştirilmiştir. Bu eğitim materyali sadece yazarının görüşlerini yansıtmaktadır ve komisyon bu materyalde yer alan bilgilerin herhangi bir şekilde kullanılmasından dolayı sorumlu tutulamaz. Bu dersin amacı, özellikle yüksek sıcaklıklarda alüminyum sıcaklığının doğru bir şekilde nasıl ölçüleceğini anlamaktır. Bu modül sayesinde alüminyumun yüksek sıcaklığını ölçmenin farklı yöntemleri ve alüminyumun yüksek sıcaklıklarını ölçmenin sorunları hakkında bilgi edineceksiniz. Alüminyumun yüksek sıcaklığını ölçerken hataları nasıl belirleyeceğinizi ve hataları nasıl en aza indireceğinizi veya ortadan kaldıracağınızı öğreneceksiniz. Ayrıca ısıl işlem, ekstrüzyon, sıcak haddeleme veya kaynak gibi işlemler sırasında karşılaşılan yüksek sıcaklıktaki alüminyumun sıcaklığını nasıl doğru ölçeceğinizi öğreneceksiniz. Alüminyumun sıcaklığını ölçmenin sorunları şunlardır: alüminyumun altı yüz altmış derece gibi düşük bir erime noktası vardır ve bu sadece algılanabilir bir kırmızı ısıdır. Bu da alüminyum sıcaklığının kaybolan filaman pirometresi kullanılarak ölçülemeyeceği anlamına gelir. Alüminyum yüksek sıcaklıklarda bile oldukça yansıtıcı bir yüzeye sahiptir. Alüminyum yüksek ısı iletkenliğine sahiptir, bu nedenle yüzeyi yüzey soğumasına yatkındır. Hava ile temas eden alüminyum, oksijen, seramik bir ısı yalıtkanı olan bir oksit alümina oluşturur. Alümina, alüminyum metalinden tamamen farklı termal karakteristiklere sahiptir. Isıl işlem ve sıcak işleme, dar sıcaklık kontrol bantları gerektirir. Kızılötesi pirometre, bir yüzey üzerindeki bir noktadaki sıcaklığı ölçer. Elektromanyetik spektrumun kızılötesi kısmındaki elektromanyetik radyasyonu algılar ve buna dayanarak sıcaklığı ölçebilir. Kızılötesi pirometre, nesne sıcaklığıyla orantılı kızılötesi termal radyasyonu, tespit edilen radyasyonu belirli matematiksel dönüşümlerden sonra sıcaklık birimlerinde görüntülenebilen bir elektrik sinyaline dönüştüren bir dedektöre odaklayan mercekten oluşur. Kızılötesi pirometrenin termoelektrik çifti gibi geleneksel sıcaklık ölçümlerine kıyasla en büyük avantajı, yüzeylerin temassız bir şekilde uzaktan sıcaklık ölçümüne izin vermesidir.
Emisivite, bir yüzeyin kızılötesi enerjiyi ne kadar etkili bir şekilde yaydığının bir ölçüsüdür. Kızılötesi pirometreler kızılötesi enerjiyi, emisiviteyi ölçer. Emisivite, yansıtıcılığın tam tersidir. Alüminyum yüksek oranda yansıtıcıdır. Yüksek emisivite, bir yüzeyin kızılötesi termometre kullanılarak ölçülmesini kolaylaştırır. Alüminyum sıfır virgül sıfır iki ila sıfır virgül on epsilon arasında düşük emisyona sahiptir. Karbon çeliklerinden sıfır virgül on ila sıfır virgül seksen epsilon ve paslanmaz çeliklerden sıfır virgül yirmi yedi epsilon daha düşüktür. Bu nedenle sıcaklığını ölçmek zordur. Bir kızılötesi pirometre kullanarak doğru sonuçlar elde etmek için, emisivite ayarı ölçülen yüzey için düzeltilmelidir. Çift ve çok kanallı kızılötesi pirometrelerin doğruluğu, sertifikalı bir mufla fırınında sıcaklığa göre stabilize edilmiş alüminyum alaşımları kullanılarak emisivite kalibrasyonu yapılarak geliştirilebilir. Aynı prosedür basit tek kanallı kızılötesi pirometreler için de kullanılabilir ancak kalibrasyon sadece referans sıcaklık için geçerli olacaktır. Örnek alaşımı kullanarak bir referans, siyah cisim oluşturun, çapı pirometrenin nokta boyutuna karşılık gelen ve derinliği çapın beş katı olan bir delik açın, kalibre edilmiş ve sertifikalı bir mufle fırınına yerleştirin ve gerekli sıcaklıkta stabilize edin. Aslında kullandığınız alüminyum alaşımından bir blok kullanarak, emisivite, yansıtma ve alümina kaplamayı otomatik olarak düzeltirsiniz. Alaşımın sıcaklığını ölçün ve görüntülenen sıcaklıklar mufle ile eşleşene kadar emisiviteyi düzeltin. Gerekli üst ve alt sıcaklık aralıkları için prosedürü tekrarlayın. Ekstrüzyon gibi tüm ısıl işlem ve sıcak çalışma sıcaklıkları kırmızı ısının altında olduğu için alüminyumun yüzey sıcaklıklarını göremeyiz. Ancak termal görüntüleme kameraları, dövme ekstrüzyonu ve hatta presleme sırasında sürtünme gibi termal işlemler sırasında gerçekte neler olup bittiğini görselleştirmede özellikle yararlıdır. Sıcaklık değişimini ve gradyanları görebilirsiniz. Termal görüntülemenin aslında alüminyumun gerçek sıcaklığını ölçemediğini veya gösteremediğini, yalnızca gösterge niteliğindeki bağıl sıcaklıkları gösterebildiğini, ancak neler olup bittiğini gerçekten görmenizi sağlaması açısından önemli olduğunu unutmayınız. Termokuplar ve problar, bir yüzeyin temas sıcaklığı ölçümü için kullanılan yaygın cihazlardır. Termokupl okumaları, ortam hava sıcaklığı, termal atalet, probun başlangıç sıcaklığı, probun termal kütlesi, yüzey oksidasyonu, alüminyum söz konusu olduğunda alüminanın seramik kaplaması, iletişim yoluyla ısı kaybı, yüzey pürüzlülüğü ve uygulanan yüzey temas basıncı gibi birçok faktörden etkilenir.
Isı sıcaklıklarında ve erime veya kaynak sıcaklıklarında alüminyum ile temas eden termokuplar lehimlenebilir, yani alüminyum ile bir yüzey alaşımı oluşturabilirler, ayrıca matlaşabilir veya oksitlenebilirler, bu da rapor edilen sıcaklık değerlerinin düşmesine neden olur. Ayrıca, bazı termokupların alüminyum toleranslarından daha büyük önemli deneysel hataları vardır. Bu nedenle sertifikalı bir muffle fırınında sıcaklıkta stabilize edilmiş numunenin sıcaklığını ölçerek alaşımın bir örneğine karşı kalibre edilmeleri önerilir. Isıl işlem fırınları veya ticari ısıl işlem fırınları, odalarının içine monte edilerek sıcaklığı ölçmek için birkaç termokup kullanır. Gizleme etkisi olmaması için birkaç termokupl gereklidir. Termokuplar çatıdan asılabilir veya duvarların içinden herhangi bir yalıtımın içine yerleştirilebilir. Havacılık ve uzay gibi kritik uygulamalar için termokuplar normalde iş parçasının kendisine takılır veya hatta iş parçasına gömülür. Isıl işlem fırınları, sıcaklığı zamana karşı net bir şekilde çizen veya gösteren bir grafik kaydedici veya veri kaydedici ile donatılmalıdır. Kayıt cihazı süresiz olarak saklanabilecek kalıcı bir kayıt sağlamalıdır. Fırına soğuk iş girdiğinde bir sıcaklık şoku yaşanır ve fırın sıcaklığı düşer. Sıcaklık grafiği ayarlanan sıcaklığa ulaştığında ve bu sıcaklıkta sabit bir düz çizgi olarak kaldığında fırın sıcaklıkta ve ısıl işlem başlamış olarak kabul edilir. Sıcaklık boya kalemleri, belirli bir sıcaklığa ulaşıldığında veya aşıldığında eriyerek sıcaklığı gösterir. Ucuzdur ve vasıfsız kişiler tarafından da kolayca kullanılabilir. Sıcaklık boya kalemlerini kullanarak sıcaklığı kontrol etmek mümkün değildir, çünkü bunlar yalnızca belirli bir sıcaklığa ulaşıldığında veya aşıldığında eriyerek bunu gösterirler. Sıcaklık gösteren boya kalemleri kullanılarak gösterilebilecek sıcaklık aralığı otuz sekiz santigrat dereceden yaklaşık bin üç yüz yetmiş santigrat dereceye kadar çok geniştir. Her sıcaklık için farklı bir boya kalemi gereklidir. Sıcaklık boya kalemleri, sıcaklığın hızlı bir şekilde gösterilmesi veya ön ısıtma, ekstrüzyon veya kaynak sıcaklıkların kontrol edilmesi için idealdir. Burada bazı faydalı kaynakları görüntülemektesiniz. Bu eğitime katıldığınız için teşekkür ederiz.